Bayağı dönerci var ya. Araplar çok geldiği için şivarma diye satıyorlar. O yüzden dönerle böyle piyasayı toparlamışlar. Bakalım döneri nasıl alacağız? Şu an sıradayız.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt.
Merhabalar arkadaşlar. Şu anda dünyanın en güzel adalarından bir tanesi seçilen Koh Phangan'dayız, Tayland'da. Yaklaşık beş gün burada kalacağız. Bugünden itibaren asıl gezimizi başlatacağım. Önceki videoda buraya nasıl geldiğimizi anlatmıştım. Şimdi de bu adayı nasıl gezdiğimizi, nereleri göreceğimizi anlatacağım. Fiyatlardan falan da bahsederim. Buraya gelecek olanlara güzel inşallah bir rehber olur. Hadi başlayalım. Şimdi Tayland gibi ülkelerde, yani genellikle Güneydoğu Asya ülkelerinde bizim en büyük sıkıntımız kahvaltı abi. Yani bunu da çok netim. Herkese söyleyebilirim. Benim de en büyük sıkıntım çünkü. Akşam balıktır, ettir, mettir yiyorsun da yani sabah kahvaltısı diye bir şey yoktu. Ta ki biz burada bir Baraka, tam okudum söylediğim gibi bir ismi Baraka diye restorana geldik. Burası Middle Eastern Food yapıyor. Yani Orta Doğu mutfağı var burada. Sonra menüye falan baktık böyle biz. İşte Greek salat var mesela bize yakın, yani Yunan salatası yiyebileceğiniz mesela. Ondan sonra şurada şakşuka diye bir şey yapıyorlar. Ee, ama böyle menemen gibi. İçine yumurtayı falan kırıyorlar, domates var falan. Bunun fiyatı yüz altmış baht. bir dolar otuz bir baht şu anda ülkede. Ee, Greek salatında fiyatı yüz altmış bahtmış. Onun yüz doksan baht. Yani nereden baksan altı dolar. Pahalı ya. Tayland için pahalı. En çok sevindiğimiz şey şey, şey şu. <laughs> Söyleyemedim. Açım da. Tüm ülke için söyleyebilirim. Birçok restorana gidin, ekmek bulamazsınız. Burası bir Orta Doğu restoranı olduğu için böyle güzel güzel ekmekler yapmışlar. Pita diye satıyorlar. Tanesi de elli baht falan. Yani böyle bir düzeni var yemek konusunda, kahvaltı konusunda. Ülkede Allah'tan biz böyle bir yer bulduk da karnımızı doyurabileceğiz. Aç kalmıyorsunuz ama yemek öyle çok da rahat değil yani. Hani böyle güzel adresler bulmanız lazım. Biz şanslıydık, güzel bir yer bulduk. Burada kahvaltı yapacağız, sonra adayı keşfetmeye devam edeceğiz.
Sesin değil mi?
Az önce Google Maps'ten bir yer buldum. Çok güzeldi böyle. Muko Antok diye böyle adalar topluluğu. Dedim yani gidip size orayı göstereyim. Girdim haritaya bakıyorum işte. Yönlendirdi beni, şurada bir tane ofis. Meğer başka adaymış o. Ama öyle güzel pazarlamışlar ki sanki Koh Phangan'daymışsın gibi sana şey yaptırıyorlar, anlatıyorlar her şeyi. Hani gidip orayı gösterecektim size. <laughs> Biraz da canım sıkıldı. Çünkü bin sekiz yüz baht istedi bu tur için. Yani yaklaşık olarak altmış dolar. Ya Türkiye gerçekten diyorum bedava. Bu, bu Tayland falan çok pahalı gelmeye başladı bana.
Eskiden bedavaymış da üç yüz otuz T L'yi biz Türkiye'de mesela hangi turu alıyoruz değil mi? O yüzden biraz sinirlendim. Bizim ülkemiz bedava ya. Tayland ucuz mucuz değil yani arkadaşlar. Eskiden çok ucuzmuş. Az önce yaptığımız kahvaltı seksen T L'ydi mesela. Yani düşün, ekmek, menemen gibi işte bir şakşuka yapmışlar. Bir de salata seksen lira verdik. Eleştiride bulunmak istedim, kızdım. Yapacak bir şey yok, gezmeye devam ediyoruz. Zaten Koh Phangan'ın etrafını motorla gezmeye kalksanız hiç durmadan iki iki buçuk saat sürer. Hani böyle böyle gezmek isterseniz de üç gününüzü falan alır. Biz de olabildiğince minimum şekilde gezinin maliyetini tutup öyle gezelim diyoruz. Neyse, canımızı sıkmayalım, gezmeye devam.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess
Bütün ulaşımımızı arkadaşlar şu motorla yapıyoruz. Buna günlük beş dolar verdik. Şimdi böyle gün batımını izleyip hem de biraz denize girebileceğimiz bir yere geldik. Burası bir hostel. Günlük yaklaşık olarak elli liraya, kırk liraya, elli liraya kalabiliyorsunuz. Ama böyle sekiz on kişiyle aynı yerde. Ona dorm diyorlar işte. Yurt gibi düşünebilirsiniz. Hatta bazı yurtların içerisinde de bakın böyle bungalovlar var. Bu bungalovlarda da kalabiliyorsunuz. Özel olanlar var. Onları kiralayabiliyorsunuz. Güzel bir yere geldik bakalım. Hamakta falan. Keyiflik ya. Bu arada daha Moonlight Party'ye başlamasına beş gün var. O yüzden çok kalabalık değil ada. Özellikle son iki gün, üç gün binlerce insan geliyormuş. Yani normalde Koh Phangan sakin bir ada. Öyle çok aşırı bir kalabalık göremezsiniz. Evet, dün gece gelmiştik. Bir şey anlamamıştık. Ama şimdi size göstereceğim, bir dakika. Bekleyin. Gibi un gibi kumlar var. Böyle bir sahil bandındayız. Daha gün batımına var bir iki saat daha. Şurada da böyle bir sürü resort yapmışlar. Kokonat ve palmiye ağaçlarının gölgesinde keyif yapıyor insanlar. Biz az önce şurada Dancing Elephant diye bir tane hostelin barına geldik işte. Orada mesela alkol satıyorlar. beş ila yedi arasında bir alana bir bedava oluyor. Ve böyle de az sonra gösteririm, şu an patlıyor ama efsane bir gün batımı var. Burada bir de şey var arkadaşlar. Bir sürü oteller falan var ileride. Ama buranın denizini ben çok sevmedim. Bak insanlar orada kaç metre ileride e, yürüyerek hala şey yapıyorlar. Denize giriyorlar. Çok şey çünkü sığ buranın denizi. Ama manzarası. Merkezine geldik. Buraya gelme sebebimiz önce para bozduracağız. Size parayı nasıl bozdurduğumuzu da göstereyim. Sonra şurada pazar var. Pazarın içerisinde böyle gece pazarı gibi bir sürü şey tezgah kurmuşlar. Oradan yemeğinizi alıp yiyebiliyorsunuz. Orası nasıl bir yermiş? Ha, arkada bakın şurası. Tam şurada kalıyor. Burası bayağı bir ünlü bir pazar. Bantip Market diye geçiyor. Ama önce bir para bozdurmamız lazım. Biraz kur düşmüştü. Bakalım bugün ne durumda. Yücel.
seksen üç.
Ha?
otuz nokta seksen üç.
Kaçtı ilk gün geldiğimizde?
otuz iki nokta küsurat.
Böyle exchange ofisler var.
Bir karşıda da var, bir ona bakayım ben.
O daha pahalıdır ya.
Gerçi dün daha pahalıydı ama bir bakayım sen burada ne kadar?
Bir sorsana. Bir sor. Kaç?
otuz nokta seksen.
Burası seksen üç mü?
Evet.
Yalnız var ya. Bak.
Burası seksen üç.
Alışı otuz seksen üç, satışı otuz sekiz seksen altı.
No fotoğraf, video.
Demek ki dolar alacak olsa insanlar batacak ha.
Fotoğraf çekme diyorum. Fotoğraf değil video diyorum.
<laughs> Video bu, video, fotoğraf değil. Dayım ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Gitti yüzlük, yüzlük gitti. Pasaport. Ha, pa- pasaport var mı? Neyin? Neyin? Tamam ya. İsim soy ismi ver geç. Var ya, para dayanmıyor para. He. Ey kapı kap. Para çok değersizleşmiş ya. Öyle böyle de para dayanmıyor. Yani günde şu an kişi başı kırk elli dolar harcıyoruz. T L olarak bakarsak iki yüz iki yüz elli lira falan yani. Bu arada trafik burada soldan akıyor. Arabaların hepsi sağdan direksiyonlu. Bir de her yerde şu Family Mart'la seven Eleven var. Yani bir iki yüz üç yüz metrede bir görebilirsiniz. Oralar da pahalı. Ama şey, aradığınız çoğu şeyi bulabiliyorsunuz. Oh, karides kokuyor. Kokusunu aldım. Böyle hep tropik meyveler var. Böyle kızartmışlar hep şeyleri. Ee, genelde bunların hepsi domuz. Yani şey değil, tavuk değil. Yine böyle mangolar falan var. Böyle mangolu bir sürü şey yapıyorlar. İlk üç gün falan kokuya hiç alışamıyorsunuz. Çünkü burada hep yağ falan farklı yani bizdeki gibi zeytinyağı falan yok. Burada mesela sushi yapıyorlar böyle. Burada mesela noodle bizdeki gibi, yani bizim bildiğimiz gibi değil, erişteler biraz daha ince oluyor. Hamurumsu yani, daha böyle kalın değil de ince oluyor. Genelde de hep böyle sushi yapan yerler var. Sushilerin tanesi on beş baht. Yani iki buçuk lira, üç lira falan. Ya her yerde döner yapıyorlar. Şöyle. Ama hani <laughs> bizdekinin yanına yaklaşamaz. Yani fiyatları da üç dolar falan. Bayağı dönerci var ya. Araplar çok geldiği için şivarma diye satıyorlar. O yüzden dönerle böyle piyasayı toparlamışlar. Ekmekleri de şöyle. Sabah gösterdiğim pita ekmeği var ya, onun içine koyuyorsun döneri. İşte yine sebze falan koyuyorlar. Yenir yani, öldürmez de güldürmez de. Pardon. Sıra ne tarafta?
Şu arkada. Şurada.
Kanka döner, döner var mıymış?
Yani en iyi seçenek döner burada.
Ayran.
Ayran soracağım.
<laughs>
Soracağımı da biliyorsun. En iyi seçenek döner burada yemek.
Şimdi bunu yiyeceğiz.
Hep ekmekli şeyler yemek istiyoruz. Dün mesela balık falan yemiştik. Bugün böyle ekmekle biraz doymak istiyoruz. Balık bizi bir buçuk kilo yedik ama doymadık. Bakalım döneri nasıl alacağız? Şu an sıradayız. Sıra bize geldi. Şimdi sıra bizde.
Daha değil, daha değil.
Ee, kebap to wrap.
Daha değil, haber vereceğim.
Böyle wrap dedi dürüm. Bir de şöyle pita ekmeği var. Bu ee, bazlamanın küçük hali. Öyle diyeyim.
Ya ayran ya, bildiğimiz ayran abla.
Hayır.
Ayran ya, ayran yokmuş.
Hayır.
Abi.
<laughs> Yücel ilk defa böyle bir bölgeye geliyor.
Hayır, ne ilk defası abi?
İyi dayandı.
Ayran her yerde ayrandır.
Hayır değil. Doğu, doğu deniyor mesela. Doğu diye şeklinde söyleniyor.
Dev. Dev.
Başka ülkelerde. Heh, abla geldi. Kes ablam.
Abla iyi pişeninden koy lütfen. İyi pişsin.
Şimdi abla burada kesti. Buraya geldi. Oo, bayağı koydu yalnız ha Yücel. He? Yücel aldın dönerini.
Sanki biraz daha büyük olacak bu pitaları. Sonra daha iyi sarabilmeleri için. Tam sarmadan veriyorlar. Yani şu, yiyince zaten dökülecek, göreceğiz.
Şimdi dönerleri aldık. Şurada bir yerde yiyeceğiz. Böyle bir masaların olduğu bölge yapmışlar. Şurada yemeğimizi yiyelim de yer bulmak zor. Şimdi de döneri yiyoruz. Bakalım nasılmış. Güzel mi? Vallahi <clears throat> döner süperdi arkadaşlar. Ben bayıldım. Karnımız doydu artık. Size de göstermek istedim hani böyle aç kaldığım zamanlar ne yapabileceğinizi. Fiyatı da uygundu yani, yüz bahtı. Diğer birçok şeye göre en azından daha uygun. Ruslar buraya bayılıyorlar. Çünkü ülkeleri şu an çok soğuk. Mis gibi sıcacık bir tropik adaya geldikleri için keyifleri iyi adamların. Bir de böyle bir sürü pazar var adada. Food court alanları yapmışlar böyle. Bizdeki salı pazarları olur ya. Öyle meydanlarda şey satıyorlar, yemek satıyorlar. Mesela şunlar güzel oluyor. Böyle hamurun içerisinde farklı farklı şeyler var. Bunda mesela ananas var, bunda muz var, bunda peynir var. Böyle hepsini tadabiliyorsunuz. Bunlar biraz doyurucu. Fiyatları da yirmi otuz baht, yani yaklaşık olarak beş T L. Burada sırf yengeç falan var bak. Karides, yen şey, kalamar, yengeç. Bunun salatasını yapıyorlar mesela. Böyle domatesle falan karıştırıp sana salata yapıyor. Böcek mi etmiyor ya? Ne ki? Çok garip şeyler var ya.
Bence ince kabuk.
Ana yine tavuk bacağı. Kızartma tavuk bacağı. Göstereyim arkadaşlar. Bakın bildiğin tavuk bacağı. O gördüğünüz tavuk bacağı.
Özellikle deniz mahsulü seviyorsanız aç kalmazsınız. Ama tabii etmet de var ama böyle. Ya çok açıkta satılıyor her şey. Ama mesela bak böyle ızgara hazır kalamarlar var. Bu kalamarların tanesi seksen baht falan. Hemen arkada ızgaraya koyup ısıtıp öyle veriyorlar. Çok lezzetli, ben çok seviyorum. Şu balıklar mesela hep tuzda, dışı tuzlu. Doyurucu mesela, aç kalmazsınız. Ya deniz mahsulü seven Tayland'da aç kalmaz. Bir mutfağımız olsa bu adalarda para basarlar ya. Buradan girişimci abilere sesleniyorum. Ya bu ülkelere gelin, restoran açın. Bizim yemek kültürümüzü anlatın ya. Ya yemek konusunda Yunan mutfağı var, Türk mutfağı yok. Arap mutfağı var, Türk mutfağı yok. Ya, dü- ya bilenler tarafından dünyanın en iyi mutfağına sahibiz. Ama sadece bilenler biliyor. Ya yapacak çok şey var arkadaşlar. Sesimizi duyuracağımız bir sürü ülke var. Ya girişimci böyle beni izleyen birileri varsa buralara paralarınızı yatırın, para kazanırsınız ya. Para kazanmamak diye bir şey yok. İnanılmaz bir turizm var. Her yerde turist var. Ya böyle mağazalar şeylerin yanlarında genelde böyle turistik yerlerin hepsinde seven eleven diye market zincirleri var. Bu zaten dünyanın dört bir yanında var hemen hemen. Bu coğrafyada çok yaygın. Aradığınız birçok şeyi bulabiliyorsunuz. Şimdi ben size oraya da gösterip biraz fiyatlarından da bahsedeceğim. seven eleven'larda aklınıza gelebilecek her şey var. Şimdi bir dolar otuz baht dedim ya. Ya bu kadarcık minnacık bir Snickers yirmi sekiz baht. beş lira ya şu. E diyorum ya Tayland inanılmaz pahalanmış diye. Bu yüzden diyorum işte. Mesela ara sıra biz birçok zaman yemek bulamıyoruz. Gittiğimiz yani yemekleri beğenmiyorum ben. Böyle kaplarda noodle'lar var. on baht, on beş baht falan. Bunun içine sıcak suyu koyuyorsunuz. Mis gibi yemek oluyor. Alkol fiyatlarını göstereyim. Gece on ikiye kadar alkol alabilirsiniz. Yani biralar altmış baht civarında. Şöyle arkamdan görebilirsiniz. Cipsleri falan var ama bizdeki gibi <clears throat> hani öyle Doritos, Lay's, Ruffles falan yok. Lokal genelde şeyler var, cipsler var. Bu arada bak buradan alıyorsunuz. Mesela noodle'ı hemen sıcak suda yapabiliyorsunuz. Onda para almıyorlar. He, benim en çok sevdiğim şeylerden biri. Şöyle vanilla roll cake diye bir şey var. Çok güzel oluyor bu kekler. Bunların da fiyatı yirmi sekiz baht. Ya bir kutu, ya bir kutu portakal suyu ya, bir kutu. otuz üç baht ya, bir dolar ya. İnanılmaz pahalı yani. O yüzden diyorum ya, garip geliyor yani, bu ülkede insanlar çok para kazanmıyor. Evet turizm var da halk ne alıyor? Kohphangan ucuz bir yer değil. Bak böyle kurutulmuş meyve paketi var. Mango mesela bu. Kaç paraymış? altmış bahtmış mesela. Falan filan. Pahalı yani, ucuz değil.
Oh be! Sonunda otele geldik arkadaşlar. Size böyle bir vlog yapmaya çalıştım. Koh Phangan adasındaki sahilleri, pazarları falan göstererek umarım beğenmişsinizdir. Anlatacak çok şey var burayla ilgili. O yüzden birkaç bölüm daha yapacağım. Özellikle kuzeydeki ve doğudaki adaları da göstereceğim size. Şu an daha çok e, batıdakileri gösterdim. E, yani hayat burada böyle çok güzel bence. İnsanlar sıcakkanlı, fiyatlar pahalanmış dolardan dolayı. Aslında normal yine fiyatlar aynı da bizim dolara karşı değeri para birimimizin çok eridi. O yüzden böyle bir fiyat farkı meydana çıkmış. Ama yine de her şeyle çok güzel. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videolarda da görüşmek üzere. Zaten adanın daha birçok bölgesini anlatmaya devam edeceğim için bir sonraki bölümlerde izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bildirimleri açın lütfen kanala abone olduktan sonra böylece haberdar olabilirsiniz. Sorularınız olursa da aşağıya yorum kısmına yazabilirsiniz. Herkese Koh Phangan'dan, Tayland'dan selamlar.